Hiç başardığınız bir şeyin ardından aslında o kadar da iyi değilim diye düşündüğünüz oldu mu? Ya da insanlar sizi başarılı bulduğunda içten içe bir gün gerçeği fark edecekler diye mi korkuyorsunuz? İşte bu hislerin bir adı var. Imposter Sendromu ya da Türkçesiyle sahtekarlık sendromu. Başarıya ulaşmamıza rağmen kendimizi yetersiz, eksik ya da sadece şanslı hissediyorsak bu sendrom bizi gölgemiz gibi takip ediyor olabilir. Bugün bu psikolojik tuzağı daha yakından inceleyecek, nedenlerini, belirtilerini ve ondan nasıl kurtulabileceğimizi konuşacağız. Hazırsanız kendi başarı hikayenizi gerçekten sahiplenmeye doğru bir adım atalım. Imposter Sendromu, bireylerin başarılarını içselleştirememesi, bu başarılarını şans, tesadüf ya da başkalarının yardımı sayesinde gerçekleştiğini düşünmeleriyle karakterize edilen psikolojik bir durumdur. Bu sendromdan muzdarip kişiler aslında yeterli ve başarılı olmalarına rağmen kendilerini yetersiz hissederler ve bir gün gerçek yüzüm ortaya çıkacak kaygısıyla yaşarlar. Imposter sendromunun belirtileri nelerdir? 1. Başarılarını küçümseme, başarılarınızı şans, dış etkenler veya kolay elde edildiğini düşünmek. 2. Yetersizlik hissi, yetkin olmadığınızı, yeterince iyi olmadığınızı düşünmek. 3. Başarıyı dışsal faktörlere bağlama. Başarılarınızı kendi yeteneklerinizden değil, dış etkenlerden kaynaklandığını varsaymak. 4. Mükemmelliyetçilik. Kendinize aşırı yüksek standartlar koymak. Hata yapmaktan aşırı korkmak. 5. Sürekli endişe. İşlerin kötü gideceği, başarısız olacağınız düşüncesiyle sürekli kaygı yaşamak. 6. Övgüleri reddetme. Başkalarının övgü ve takdirlerini kabul etmekte zorlanmak. 7. Kendini başkalarıyla kıyaslama. Başkalarının yetenek ve başarılarıyla kendinize sürekli karşılaştırmak ve eksik hissetmek. 8. Kendini sahtekar gibi hissetmek. Etrafınızdakilerin sizi gerçekten yetenekli biri olarak görmediğini, yakında bunu fark edeceklerini düşünmek. 9. Yardım istemekten kaçınmak. Zayıf veya yetersiz görünme korkusuyla destek almaktan çekinmek. 10. Başarı sonrası korku. Başarıdan sonra ya şimdi beklentileri karşılayamazsam diye endişelenmek. Imposter sendromu kimlerde görülür? 1. Yüksek başarıya sahip kişiler. Akademisyenler, profesyoneller, sanatçılar, yöneticiler gibi yüksek performans gösteren kişilerde yaygındır. Başarılarını hak ettiklerine inanmakta zorlanabilirler. 2. Mükemmelliyetçiler. Kendinden çok yüksek beklentileri olan, hata yapmaktan korkan, ve her şeyi kusursuzca yapmaya çalışan kişilerde sık görülür. 3. Yeni göreve başlayan veya yeni ortama girenler. Yeni bir iş, pozisyon, eğitim veya sosyal ortama uyum sağlamaya çalışanlarda buraya ait değilim duygusu ortaya çıkabilir. 4. Kendine güvensiz bireyler. Öz saygı ve özgüveni düşük olanlar yeteneklerini küçümseyebilir ve başarısızlık korkusu yaşayabilir. 5. Kadınlar. Yapılan bazı araştırmalar kadınların özellikle kariyerlerinde veya akademide imposter sendromunu erkeklere göre daha fazla deneyimlediğini gösteriyor. Özellikle toplumsal beklentiler ve cinsiyet rolleri nedeniyle. 6. Azınlık ve marjinal gruplar. Irksal, etnik, dilsel ya da kültürel azınlıklara ait bireylerde ait olamama veya kabul görmeme hissi nedeniyle daha fazla görülebilir. 7. Yüksek rekabet ortamlarında çalışanlar. Özellikle rekabetin yoğun olduğu sektörlerde çalışan kişilerde sürekli başkalarıyla kıyaslanma ve başarısızlık korkusu nedeniyle ortaya çıkabilir. Özetle imposter sendromu evrensel bir deneyimdir ve başarıyla bağlantılı olarak birçok insanda kendini gösterebilir. Ancak kişisel ve çevresel faktörler sendromun görülme sıklığını ve şiddetini etkiler. Imposter sendromunun profil tipleri nelerdir? Imposter sendromu farklı şekillerde kendini gösterebilir. İşte en yaygın ve bilinen imposter sendromu profilleri. 1. Mükemmeliyetçi. Her şeyi kusursuz yapmak zorunda hisseder. Hatalarını asla affetmez. Küçük bir hata bile kendini değersiz hissetmesine yol açar. Başarıyı hiçbir zaman tam olarak yeterli görmez. Sürekli daha iyisini yapmaya çalışır. 2. Süper kahraman. Her şeyi tek başına ve mükemmel yapmaya çalışır. Yardım istemekten veya destek almaktan kaçınır. Çünkü zayıf görünmek istemez. Aşırı çalışarak kendini kanıtlamaya çabalar. 3. Doğal dahi. Başarıyı doğal yetenekle bağdaştırır. Bir işi hemen ve kolay yapamazsa kendini başarısız hisseder. Zorluklarla karşılaştığında yetersiz olduğunu düşünür. 4. Tek başına yol alan. Başarıyı yalnız başına elde etmek zorunda hisseder. Yardım almak, destek istemek kendini sahtekar gibi hissetmesine neden olur. Her şeyi kendi çabasıyla yapmak ister. 5. Dahi çocuk. Bilgi ve yetkinlik konusunda kendini sürekli yetersiz hisseder. Her zaman daha fazla bilgiye ihtiyacı olduğunu düşünür. Yetersizlik hissi sınavlarda veya işte başarı elde etse bile devam eder. Tüm bu profiller bazen bir arada da görülebilir ve kişinin imposter sendromu deneyimini farklılaştırır. Imposter sendromuyla başa çıkma yolları nelerdir? İşte sana bunların çözüm yollarını tek tek anlatmak istiyorum. 1. Başarılarını kabul et ve kutla. Elde ettiğin başarılarını küçümsemek yerine bunların kendi emeğin ve yeteneğin sonucu olduğunu fark et. Başarılarını yazılı hale getirerek kendini motive edebilirsin. 2. Olumlu içsel diyalog geliştir. Kendine karşı nazik ol. Olumsuz ve yıkıcı düşünceleri pozitif ve destekleyici ifadelerle değiştir. Ben bunu hak ediyorum, başarılarım gerçek ve kalıcı gibi cümleler kullan. 3. Mükemmeliyetçilikten vazgeç. Hata yapmanın öğrenme sürecinin doğal bir parçası olduğunu kabul et. Mükemmel olma beklentini azalt ve ilerlemeye odaklan. 4. Başarıyı dışsal faktörlere bağlama alışkanlığını kır. Başarılarını sadece şans ya da dış etkenlere bağlamak yerine kendi çaban ve yeteneklerinle ilişkilendir. 5. Destek al ve paylaş. Duygularını arkadaş, mentor, terapist gibi güvendiğin biriyle paylaş. Başkalarının da benzer durumları yaşadığını bilmek yalnız olmadığını gösterir. 6. Kendini kıyaslamayı bırak. Herkesin yolculuğu farklıdır. Başkalarının başarıları ve yetenekleriyle kendini kıyaslamak yerine kendi gelişimine odaklan. 7. Küçük adımlarla ilerleme planı yap. Büyük hedefleri küçük ve yönetilebilir parçalara böl. Her küçük başarıda kendini ödüllendir ve motive et. 8. Profesyonel destek düşün. Imposter sendromu günlük yaşamını ciddi şekilde etkiliyorsa bir psikolog ya da psikiyatristten destek almak faydalı olabilir. Peki sen kendi başarını küçümsediğin bir an hiç yaşadın mı? Haydi gel yorumlara yaz. Hep birlikte güçlenelim.